Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. yedi Nisan Pazartesi günü bugün açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, zirve üstüne zirveyi yakalayacaksınız. Koşa koşa size doğru gelen biri var. Bir mutluluk verecek bu kişi size. Bir yola gideceksiniz ama birilerini barıştırmak için gideceksiniz. Yani ya da tesadüfen bir barıştırmış olacaksınız diyeyim. Bir taş çıkmış kafanızda. Tahtınız da bahtınız da muhteşem olacak. Tahammülleriniz tükenmiş. Tahammülleriniz tükenmiş. Artık nasıl mutluysanız o şekilde yaşayacaksınız. Sizin hayatınızı çok merak eden kişiler var. Mutlu musunuz, değil misiniz, nasıl gidiyor, nasıl yol alacaksınız, e, neler yapacaksınız, bunları bekleyen kişiler var. Çok telefon görüşmeleri yapacaksınız ama çözüme gideceksiniz. O telefonda çözüm olacak. Ya iş konuşacaksınız ya alacaklarınızı alacaksınız. Yani adı koyulmuş bir şeyler olacak o telefonda. Ayaklarınızın üzerinde durmaya başlayacaksınız artık. Kendinizle gurur duyacaksınız. Pişmanlık duyduğunuz şeyler var içinizden. Yani keşke bırakmasaydım, keşke ayrılmasaydım. Neden böyle oldu diye bir böyle içinizden bir yiyorsunuz kendinizi. Ayrılık konusunda. Yanınızdaki kişinin ne varlığı belli, ne yokluğu belli dibinizde. Yani bir boşlukta hissediyorsunuz kendinizi. Yüzünü uzun zamandır görmediğiniz kişi var ama ayrılmıyor da, boşanmıyor da. Ama menfaatler için boşanmıyor. Yani siz zannediyorsunuz ki açık kapı bırakıyor zannediyorsunuz ama bu kişi kendi menfaatleri için ayrılmak istemiyor. Maddi olarak.
Ya maaşınızdan vazgeçemiyor, ya ortak bir ev var, ya mal mülk var. O yüzden vazgeçemiyor. Ya da boşandı dedirttirmemek için resmiyeti devam ettiriyor ama evler ayrılmış. Hiç, hiçbir destek görmüyorsunuz. Karşınızdaki düşündüğünüz kişilerden maddi manevi bir destek yok. Yavaş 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 çocuklarınızı sizden uzaklaştırmış bu eşiniz. Eskisi gibi değilsiniz. Duyduklarınıza inanamıyorsunuz bazen. Aşk acısı çekiyorsunuz. Biriniz kendi kendinize hayatınızı zehir etmişsiniz kendinize. Sanki onunla doğmuşsunuz, onunla büyümüşsünüz. Onunla son yolculuğunuza gidecek gibi o kadar böyle bir e, benimsemişsiniz ki yani çok aşk acısı çekiyorsunuz. Yani varlığı da yokluğu da koymamalı size, içinize. Bu kadar böyle kendinizi yıpratacak kadar hiçbir şeye değmez aslında. O konuda çok takılmışsınız siz. Yemeden içmeden kesilmişsiniz. Artık bu kara sevda, adı kara sevda bunun. Kendi denginizi bulamadığınız için bir evlilik yapamıyorsunuz. Yani e, ya kendinize birilerini yakıştıramıyorsunuz ya da maddi olarak da bir şeyler olabilir. Bir türlü kendi dengenizde birisini bulamamışsınız hayatınıza sokacak. Hayalinizdekileri tek tek gerçekleştireceksiniz. Aslında, aslında eliniz açık olduğu zaman yağdırmasını çok seviyorsunuz. Yani yağdıramadığınız zaman sıkılıyorsunuz. Aslında şu an kendi yağınızda kavruluyorsunuz. Ama bir şeyler, bir başkaları için bir şeyler yapamadığınız zaman çok fazla sıkılıyorsunuz siz. İki bayan geliyor hanenize. yetmiş yaş üstü. Bir iki günlüğüne bir misafiriniz var. Ne zaman ki kendi evinize geçtiniz, ondan sonra bir rahatlama gelecek size.
Yıkılmamak için elinizden geleni yapacaksınız. İki aylık boşluğunuz var. Ee, şu an işiniz yok. İki ay beklemedesiniz. İki ay e, sizin işleriniz çünkü öyle ilerliyor. İki ay boşta kalacaksınız. Ağustos'a doğru bir iş anlaşması yapacaksınız. Eşyalarını toplamış bir erkek eşinin evine doğru dönüyor artık. Anlaşamadığınız bazı konular var sizin. Yani bazı konularda hiç anlaşamıyorsunuz. Çok fazla fikir ayrılıkları var. Yüreğinizde iki tane göz olmuş. Sizin üstünüzde hem nazar var hem beğenme gözü var. Dönecek mi dönmeyecek mi onu merak ediyorsunuz. Yani bu eşiniz ya da beraber yaşadığınız kişi yine dönecek. Bu birinci ayrılığınız değil. Ayrıl barış, ayrıl barış gene dönecek. Gene beraber aynı yolda yürüyeceksiniz. Siz çıkıyorsunuz, geziyorsunuz, telefonlaşıyorsunuz ama sizin ailenizden biri karşı tarafı istemeyecek. Sizin maddi durumunuz yükseklerde ama karşı taraf biraz daha düşük. Sizin ailenizin ilk önce razı etmeniz gerekiyor. Karşı tarafta sıkıntı yok. O yüzden sesini çıkartamıyor, konuşamıyor. Ee, bazı şeyleri göremiyorsunuz. Yani aslında aklından da geçiriyor. Yani bunu bana vermezler diye sesi çıkmasının, çıkmama işinin sebebi bu yüzden. Yavaş yavaş düğün parası biriktireceksiniz siz. Aileler de hazırlığını yapıyor. Düğün olacak diye gençler var hanenin içinde. Yollarınız açık.
Bir yorgunluk, bir enerji düşüklüğünüz var. Yorgunluk, enerji düşüklüğü, yani hiçbir şey yapmama, etmeme. Yani e, bir şeysiniz. Yani e, duygularınız bambaşka. Çok uzun saatler çalışıyorsunuz. Çok yorucu işiniz. İşiniz çok fazla yorucu. Sıkılıyorsunuz çok. Kalın diye çok ısrar edecekler gittiğiniz yolda. Yani biraz daha fazla kalabilirsiniz. Tek başınıza siz kendi e, ailenizin evine ya da akrabalarınızın evine tek başınıza gidemiyorsunuz. Beraber gidip beraber dönüyorsunuz hep. Sizi değil başkalarını çok düşünen bir karşınızdaki bu sevdiğiniz mi, eşiniz mi? Yani size yağdıracağına başkalarına yağdırıyor. Burada birbirinizi koruyup kollayacaksınız. Tam düğüne yakın veya nikaha yakın çok büyük bir sıkıntılar yaşıyorsunuz şu an. Bozuldu mu, bozulacak mı, bozuldu mu, bozulacak mı? Tartışmamanız gerekir. Tartışmalar sizi çok yıpratıyor. Artık yavaş yavaş ağlamamayı öğrenmişsiniz. <clears throat> Güçleniyorsunuz artık. İşler konusunda da artık hiç kafanız e, yorulmayacak. Yedek işinizi yaptığınız için.
Bir kızgınlıkla söylediği kelimelerden çok pişman olan bir erkek var. Kızgınkene söylüyor yani e, kalben söylemiyor, kalpten söylemiyor. Ayrılsın, ayrılalım, bitti, e, olmayacak, etmeyecek diyor. Ondan sonra pişman oluyor. Kalben söylemediği için. Sizden bir şeyler isteyecekler. Kargolayacaksınız. Telefonda bir şeyler isteyecekler sizden. İnce düşünceli değil karşınızdaki kişiler. Siz böyle her şey dört dörtlük olsun, her şeyi ondan bekliyorsunuz ama o kadar ince düşünceli değil karşınızdaki kişi. Parasızlık canınıza tak etmiş. O kadar çalışıyorsunuz ama ortada para yok. Sizin herkese karşı vicdanınız rahat. Seve seve ayrılmışsınız. Bir yılı aşkın daha hala bir yılı geçmiş. Geçmişteki o kişiyi unutamamışsınız siz. Hayatınıza da yani öyle bir kişiler girmemiş. Yani bir daha aşık olamamışsınız diyeyim. İçinize attığınız çok şeyler var. Gittiğiniz yerde üstlerine yük olacağım diye korkuyorsunuz yani birilerinin. Gideceksiniz ama yük olmak da istemiyorsunuz. Çünkü o taraf size gelmiyor. Hep giden sizsiniz. Çeyiz hazırlığı var. Bir alışverişler yapılacak. Aklınız hep böyle kendi kambağınızda olan kişilerde.
Uzakta mı oturuyorlar, yurt dışında mı, şehir dışında mı? Hep aklınız orada. Gittikçe, bir yerlere gittikçe kapıdan çıktığınız anda hep cepleriniz boşalıyor. Korkularınız çok fazla maddiyatla alakalı, borçları ödeyemeyeceğim mi acaba diye. Ödenip gidecek aslında. Kendi kendinizi yıpratıyorsunuz. Büyük bir iş başarılarınız olacak sizin. Bir erkek yüzü çıktı. Büyük bir iş başarılarınız olacak. Yaptığınız işlerden çok memnun olacaksınız. Yaptığı hataları kabul edecek artık. Ben hatalım, hatalıydım diyecek bir bayan yüzünü aşağıya doğru eğmiş. Altıncı hisleriniz çok kuvvetli ama yakıştıramıyorsunuz. Yani baştan bir şeyleri hissediyorsunuz ama yakıştıramıyorsunuz. Bir şeyleri almadığınıza çok pişman olmuşsunuz. Eliniz gitmiş gitmiş alamamışsınız ama bir pişmanlığınız da var. Siz de çok iyi anlaşacaksınız karşı tarafın ailesinle. O da sizin ailenizle çok iyi anlaşacak. İş bağlantılarınız da çok sağlam olacak sizin. Sürekli masraf çıkartan birileri var size. Çok fazla masraf çıkartıyorlar. Koşar adımlarla size bir şeyi duyurmak için gelecek bir erkek. Belki de haberiniz var zannedecek ama size söylenecek şeyler sizi çok şaşırtacak.
Elinizdeki hamleleri çok iyi kullanacaksınız maddi manevi yatırımlarla alakalı. Mükemmele doğru gidiyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.